A V M'de yeni açılan Asrın Güzellik Merkezi'ndeyiz. Yanımda Fatoş Hanım ve Funda Hanım var. Öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz, biz de teşekkür ediyoruz. Yeni açıldınız, çok da güzel gözüküyorsunuz.
Evet, teşekkür ederiz. O sizin güzelliğiniz.
Şöyle çalışmalarınıza bakalım, içeri geçelim isterseniz.
Tabii ki dışarıdan başlayalım.
Dışarıdan başlayabiliriz. Erkek tarafınız burası. Erkek tarafına giriyoruz. Neler yapıyorlar, nasıl bir çalışmaları var, kampanyaları neler? Özellikle erkeklerle mi konuşuyoruz, sizle mi konuşuyoruz? <laughs>
Yani biz anlatalım. Şu anda işlemdeler çünkü. Ee, erkek tarafında tıraş, cilt bakımı, e, epilasyon. Aslında güzellik üzerine bayanda yapılan her şeyi erkek bölümümüzde de yapıyoruz. Aynı çatı altındayız fakat birbirinden bağımsız. Erkek tarafımızla kadın tarafımız. Ee, bay bayan çocuk aynı anda hizmet verebilen Sivas'taki tek kompleks yapıyız zaten. E, diyelim işte anne, baba, çocuk aynı anda hizmet alabiliyorlar. Haftanın yedi günü açık olan bu erkekler için tabii ki daha büyük bir avantaj. Çünkü işte pazar günleri kapalı oluyor vesaire. Aynı anda yedi gün açık olabilen yine tek hizmet veren merkeziz.
Şimdi erkekler için ne gibi kampanyalarınız var? Benim halkım bunu soruyor. <laughs> Özellikle ben bunu söyleyeyim.
Şu anda tıraşta çok büyük bir kampanya var. Ee, yani biz A V M'deyiz. Evet, çok pahalı gibi gözüküyoruz. Kendi görüntümüz itibariyle ve konumumuz itibariyle. Ama normal piyasanın çok altındayız. Çünkü tanıtmak istiyoruz kalitemizi, işte ürünlerimizi, hizmetimizi tanıtmak istediğimiz için işte tıraşımız çocuk iki yüz, büyük cilt bakımı içerisinde iki yüz T L. Yani saç, sakal ve cilt bakımı ile birlikte iki yüz T L'ye tıraş yapıyoruz şu anda. Çayı, kahvesi, cabası.
Ben şöyle sorayım. Şimdi bayram geliyor, berberlerin önünde çok sıra bekliyorlar.
Evet.
Size gelip ne kadar çalışanınız var, ne kadar sıra beklerler?
Bizde yedi gün sabah saat on, akşam saat on olmak üzere on iki saat çalışıyoruz. Ekibimiz çok kuvvetli. Yine de randevu usulü çalışıyoruz. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Hazır siz bu zamanda denk geldiğiniz için bayramın dört günü açığız. E, Arefe ve Şerife günde gece on ikiye kadar açığız. Lazer epilasyon yine erkeklerin çok dikkatini çeken. Lazer epilasyonda da kampanyamız var, iki bin beş yüz lira.
iki bin beş yüz lira.
Evet.
Çok uygun değil mi?
Sivas'ta gelin ve damat aynı anda çıkabildiği tek kompleks de biziz. Hem gelinimizi hazırlıyoruz hem damadımızı burada hazırlıyoruz.
Gelin mi? Bayağı iyiymiş o zaman.
Çok keyifli yani.
Ben de evlenmeye buraya geleyim.
Kesinlikle damat burada damat tıraşını olurken gelin hanım içeride işte gelin saçı yapılıyor. Bizim bir bar kısmımız var, kahve içtikleri, orada buluşuyorlar, dinleniyorlar, sohbet ediyorlar. O normal klasik kuaför heyecanının hiçbiri yok bizde. Gelin paketimiz var, bin üç yüz liraya düğün öncesinde e, gelinin cilt bakımı, fizyoterapisi, e, manikürü, pedikürü, e, her şeyi dahil böyle onları relax bir şekilde düğüne hazırlayan bir paketimiz var, bin üç yüz T L.
Şimdi gelin geliyor. Geline bin üç yüz liraya yaptık.
Evet.
Görümcesi var.
O yok. Gelin paketi. Paketin adı, paketin adı gelin paketi.
Görümcesi de gelsin. <laughs> Görümcesi de var. Onlara da bir kolaylık sağlıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Tabii ki aslında şu anda her şeyde ve herkese kampanyamız var. Yani e, normal fiyatlarımızın yarı yarıya kısmında hizmet veriyoruz. Dediğim gibi tanıtabilmek amacıyla e, zaten yüzde ellilik dilimde çalışıyoruz.
Bir tek düğünle kalmıyor anladığım kadarıyla. Ben az önce içeriği gördüm. Çok güzel hazırlamışsınız. Bir de içeriği gezelim isterseniz. Bana orayı da anlatın. Merhaba. İçeride bayağı lükse kaçılmış anladığım kadarıyla.
Yani Sivas bunu hak ediyordu diyelim. Bize de bu yakışırdı diyelim.
Gerçekten de size de bu yakışmış. Yani bayağı lüks.
Teşekkür ederim.
Ama fiyatların öyle olmadığını görüyoruz.
Evet.
Şimdi zayıflama var. Ondan başlayalım. Kapıda onu görüyorum ilk olarak.
Zayıflamada harika bir paketimiz var. on yedi ayrı birim normalde on bin lira üzerinde olması gerekirken biz dört bin T L yapıyoruz. Ve bunun içerisinde emsilim, fizyoterapi, işte Hiafit gibi Sivas'ta kimsede olmayan iki farklı da birimimiz bulunuyor.
Şimdi fizyoterapi.
Evet.
Ona da geçelim. Böyle tek tek sırayla gideyim ben.
Fizyoterapi ilk baktığımızda böyle sadece ağrı için zannedilse de öyle değil. Tüm vücut çalışılan hem ağrı hem gençlik, işte e, cilt açmak, zayıflamak, biz zaten birçok paketi bir araya getirerek en güzelini yarattık. Fizyoterapide meridyen tedavi kullanıyoruz. Gümüş eldiven, bu da Sivas'ta sadece bizde şu an.
Sivas'ta teksiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Tekliğiniz tek tek bitmiyor.
Seviyoruz.
<laughs> Seviyorsunuz.
<laughs> Cilt bakım odalarımız yine burada da birçok merkezde olmayan, farklı olan hem A V M'ye hem kendimize yakışacak şekilde, çünkü bir fark yaratmamız gerekiyordu.
Cilt bakımı.
E, cilt bakımı konusunda da birçok farklı e, birimimiz var. Bunlarda da yine kampanyalıyız.
Hepsinde kampanya var anladığım kadarıyla.
Evet. Yine saçta da e, birçok kampanya var. Funda Hanım daha güzel anlatıyor onu.
Bayrama özel birçok kampanyamız var.
Funda Hanım'a geç.
Özellikle şu an belirtmek istediğim şudur ki bayram öncesi saç boyatmak isteyen hanımefendilere keratin botoks hediye ediyoruz. Dışarıda bunlar gayet pahalı e, olan işlemler. Gayet üst segment ürünler kullanıyoruz. Bunun yanı sıra saç kesimlerinde e, ve diğer işlemlerde de birçok indirimimiz mevcut. Fatoş Hanım az önce bahsettiği gibi yüzde ellilik dilimde çalışıyoruz. Tamamen amacımız müşteri memnuniyeti şu an.
Şimdi ben özellikle şunu sorayım. Bunlar bayrama özel kampanyalar mı yoksa devam edecek kampanyalar mı?
Şöyle aslında on beş günde bir yeni kampanya yeni kampanya şeklinde çalışmıyoruz. Bayrama özel kampanyalarımız, zaten bir açılış kampany- kampanyamız vardı. O yeni son buldu. E, Bayram kampanyamız da bayram sona erene kadar. Fatoş Hanım da bahsetti. dört gün boyunca açığız zaten. Yetiştiremeyenler bayramda bizi ziyaret edebilirler.
Bayağı da kalabalığız.
Evet.
Uzman bir ekiple çalıştığınızı tahmin ediyorum.
on bir kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Hepsi güler yüzlü, e, işlerinde uzman. on bir kişiyle çalışıyoruz. Bu gidişata baktığımızda artacak gibi gözüküyor. İnşallah e, bir yandan da hem bay hem bayan istihdam sağlamaktan mutluyuz. Burada yine bir kampanyamız var. Bayanların çok dikkatini çekecektir. E, E, tüm vücut, ama tüm vücuttan kastımız kelime oyunu değil, gözünüz hariç her yer iki bin beş yüz T L, lazer epilasyon sekiz seans.
sekiz seansta yapıyorsunuz. Şimdi ben gidiyorum, ben biraz pahalıya gidiyorum.
Herkes çok pahalıya gidiyor.
Beni kandırdılar galiba.
Ya şimdi bir şey demek istemiyorum ama e, cihazımız dünyanın kabul ettiği, lazer epilasyonda kabul ettiği e, çok kuvvetli bir cihaz. E, sekiz seansımız iki bin beş yüz lira. Yani bu sadece büyük bir hediye gibi bir şey düşünüyoruz biz. iki bin beş yüz lira tüm vücut lazer epilasyon olabilirsiniz.
Şimdi sizin kampanyalarınız saymakla bitmiyor.
Bitmiyor.
Ben bunları çekerim ama bence gelip görsünler burayı.
Kesinlikle.
A V M'ye gelip
Hiç olmazsa barda bir kahvemizi içerler. Çünkü biz sadece işlemler için değil, işlemleri anlatmak için de onlara güzel bir yer ayırdık. Ee, onlarla birlikte sohbet edip bütün işlemlerimizi anlatabiliyoruz. Herkesi her zaman bekleriz.
herkese kapımız açık.
Herkese kapımız açık. Şimdiden mutlu bayramlar da diliyoruz.